Bir gerçek var. Zenginlik dirençle gelmez. Zenginlik kabulle gelir. Bu sözleri dinlerken şimdi abone ol. Çünkü her yeni ruh evrende yeni bir dalga yaratır. Ve bu dalga şimdi sana en derin yasayı getiriyor. Bu yasa şudur. Sen direndiğin şey sana gelemez. Sen reddettiğin şey sana ulaşamaz. Sen engellediğin şey sana akamaz. Çünkü direnç bir duvar, direnç bir engel, direnç bir blokaj. Ve Catharine Ponder hayatı boyunca insanlara şunu öğretti. Zenginliğe karşı direnmek, zenginliği engellemektir. Bolluğa karşı direnmek, bolluğu reddetmektir. Mucizeye karşı direnmek, mucizeyi uzaklaştırmaktır. Ama kabul bir kapı. Kabul bir davet. Kabul bir açılma. Ve sen bugün direnci bırakacaksın. Sen bugün kabul edeceksin. Sen bugün zenginliğe tam olarak açılacaksın. Evren, niyetimi duy. Ben şimdi sana direncin ne olduğunu anlatacağım. Çünkü çoğu insan dirençte olduğunu bilmiyor. Çoğu insan engellenmiş olduğunu fark etmiyor. Çoğu insan kendini bloke ettiğini görmüyor. Direnç bazen açık. Ben zengin olamam. Para benim için değil. Bolluk başkaları için. Bu açık direnç. Ama direnç bazen gizli. Ben zenginliği çok istiyorum. Bu bile bir direnç. Çünkü çok istemek, eksiklik demek. Çok istemek, şu anda sahip değilim demek. Çok istemek, uzakta demek. Ve evren senin enerjini duyuyor. Evren senin direncini hissediyor. Evren senin eksikliğini görüyor. Ve evren sana senin inandığın şeyi gösteriyor. Sen eksiklik hissediyorsan, eksiklik gerçekliği görüyorsun. Sen uzaklık hissediyorsan, uzaklık deneyimi yaşıyorsun. Sen imkansızlık hissediyorsan, imkansızlık karşılaşıyorsun. Catharine Ponder genç bir kadınken zenginliğe karşı büyük bir direnci vardı. O, zenginliği istiyordu. Çok istiyordu. Gece gündüz istiyordu. Ama zenginlik ona gelmiyordu. Ve Catharine kendine sordu. Neden? Ve bir gün derin bir meditasyon yaparken bir cevap geldi. İçinden bir ses ona şunu söyledi. Sen zenginliği istiyorsun ama aynı zamanda zenginliğe direniyorsun. Ve Catharine şaşırdı. Nasıl yani? Ben zenginliği istiyorum dedi ve ses ona şunu söyledi. Sen zenginliği istiyorsun ama zenginliği hak etmediğine inanıyorsun. Sen zenginliği istiyorsun ama zenginliğin zor geldiğine inanıyorsun. Sen zenginliği istiyorsun.
Ama zenginliğin başkaları için olduğuna inanıyorsun. Ve bu inançlar direnç. Bu inançlar engel. Bu inançlar blokaj. Ve Catharine o an anladı. O bilinçli olarak zenginlik istiyordu ama bilinçaltı olarak zenginliğe direniyordu. O ağzıyla evet diyordu ama kalbiyle hayır diyordu. O düşüncesiyle zenginliği çağırıyordu ama hisleriyle zenginliği uzaklaştırıyordu. Ve o gün Catharine bir karar verdi. O artık direnmeyecekti. O artık kabul edecekti. O artık tam olarak açılacaktı. Ben söylüyorum çünkü kelimeler yaratır. Ama kelimeler yeterli değil. Kelimeler hislerle desteklenmelidir. Kelimeler inançla güçlenmelidir. Kelimeler kabulle tamamlanmalıdır. Sen, ben zenginim diyebilirsin. Ama içinde, ama gerçekten zengin değilim hissediyorsan bu bir direnç. Sen, para bana geliyor diyebilirsin. Ama içinde, ama nasıl gelecek bilmiyorum şüphesi varsa bu bir direnç. Sen, bolluk benim hakkım diyebilirsin. Ama içinde, ama bunu hak ediyor muyum sorusu varsa bu bir direnç. Ve direnç akışı keser. Direnç bolluğu durdurur. Direnç zenginliği engeller. Şimdi gözlerini kapat ve dürüst ol. Kendine şu soruyu sor. Ben zenginliğe karşı direniyor muyum? Ve dinle. İçinden gelen cevabı dinle. Belki bir ses gelecek. Evet, direniyorum. Çünkü zengin olmak zor. Belki başka bir ses gelecek. Evet, direniyorum. Çünkü zenginliği hak etmiyorum. Belki bir başka ses daha gelecek. Evet, direniyorum. Çünkü zenginlik kötü bir şey ve hangi ses gelirse gelsin sadece dinle. Yargılama, eleştirme, sadece dinle. Ve sonra bu dirence şunu söyle. Seni görüyorum, seni kabul ediyorum ama artık sana ihtiyacım yok. Ben seni bırakıyorum. Ben zenginliği kabul ediyorum. Bu sözleri söyle, içinden söyle ve hisset. Direnç erimeye başlıyor. Direnç yumuşamaya başlıyor. Direnç dağılmaya başlıyor. Enerji niyetle hareket eder. Ve şimdi sen enerjiye yeni bir niyet vereceksin. Sen enerjiye şunu söyleyeceksin. Enerji, ben artık zenginliğe direnmiyorum. Ben artık zenginliği kabul ediyorum. Ben artık tam olarak açığım ve sen bana zenginlik getiriyorsun. Kolayca getiriyorsun. Neşeyle getiriyorsun. Mucizevi şekillerde getiriyorsun. Çünkü ben artık engelleri kaldırdım. Çünkü ben artık direnci bıraktım. Çünkü ben artık kabulde kalıyorum. Bu niyet şimdi evrene gitti. Bu niyet şimdi bolluk frekansına ulaştı.
Bu niyet şimdi senin için tüm engelleri kaldırıyor. Catharine Ponder bir gün bir adamla karşılaştı. Bu adam çok çalışkan bir adamdı. Her gün sabahtan akşama çalışıyordu. Her gün para için ter döküyordu. Her gün zenginlik için mücadele ediyordu. Ama sonuç hep aynıydı. Para geliyordu ama hemen gidiyordu. Zenginlik yaklaşıyordu ama hemen uzaklaşıyordu. Ve adam yorgundu, çok yorgundu. Ve adam Catharine'e geldi ve ona şunu söyledi: Ben her şeyi yapıyorum, çok çalışıyorum. Çok çabalıyorum ama zenginlik bana gelmiyor. Ve Catharine ona baktı, uzun uzun baktı ve sonra ona bir şey sordu. Peki sen zenginliği kabul ediyor musun? Ve adam şaşırdı. Ne demek istiyorsunuz? Elbette kabul ediyorum. İşte bu yüzden çalışıyorum. Ve Catharine gülümsedi ama hüzünlü bir gülümseme ve ona şunu söyledi. Hayır, sen zenginliği kabul etmiyorsun. Sen zenginlik için çabalıyorsun ve çabalamak dirençtir. Sen zenginlik için mücadele ediyorsun ve mücadele etmek dirençtir. Sen zenginlik için ter döküyorsun ve ter dökmek dirençtir. Çünkü sen zenginliğin zor geldiğine inanıyorsun. Sen zenginliğin çabayla geldiğine inanıyorsun. Sen zenginliğin mücadeleyle geldiğine inanıyorsun. Ve bu inançlar direnç yaratıyor. Ve direnç zenginliği engelliyor. Adam o an bir şey anladı. O zenginliği istiyordu. Ama aynı zamanda zenginliğe karşı direniyordu. O evet diyordu. Ama hayır hissediyordu. O çalışıyordu ama inanmıyordu. Ve Catharine ona bir görev verdi. Bir hafta boyunca çalışmayı azaltacaktı. Sadece gerekli olanı yapacaktı ve geri kalan zamanda zenginliği kabul etme pratiği yapacaktı. Her gün aynaya bakacaktı ve kendine şunu söyleyecekti. Ben zenginliği kabul ediyorum. Zenginlik bana kolayca geliyor. Zenginlik bana neşeyle geliyor. Zenginlik benim doğal halimdir. Ve adam şüpheyle bu görevi kabul etti. Ama denedi. Bir hafta boyunca çalışmayı azalttı. Bir hafta boyunca kabul pratiği yaptı. Bir hafta boyunca direnci bıraktı. Ve 6. gün bir mucize oldu. Adama eski bir arkadaşından bir iş teklifi geldi. Çok iyi bir teklif ve iş çok kolaydı. Çok az çabayla çok fazla para. Ve adam hayret etti ve Catharine'e geldi ve ona şunu söyledi. Siz haklıydınız. Zenginlik dirençle değil, kabulle geliyor. Bu senin için bir ders. Belki sen de çok çalışıyorsun. Belki sen de çok çabalıyorsun. Belki sen de çok mücadele ediyorsun. Ama belki sen de zenginliğe direniyorsun.
Belki sen de zenginliğin zor geldiğine inanıyorsun. Belki sen de zenginliğin çabayla geldiğine inanıyorsun. Ve şimdi bunu değiştireceksin. Şimdi direnci bırakacaksın. Şimdi kabul edeceksin. Şimdi zenginliğin kolayca geldiğine inanacaksın. Evren, niyetimi duy. Ben şimdi sana direncin farklı formlarını anlatacağım. Çünkü direnç sadece bir şekilde gelmez. Direnç birçok maskeyle gelir ve sen bu maskeleri tanımalısın. Sen bu dirençleri görmelisin. Sen bu engelleri kaldırmalısın. Birinci direnç, hak etmeme inancı. Ben zenginliği hak etmiyorum. Bu en yaygın direnç. Bu en derin engel. Çünkü toplum sana zenginliğin bir ödül olduğunu öğretti. Toplum sana zenginliğin kazanılması gerektiğini söyledi. Toplum sana zenginliğin sadece bazı insanlar için olduğunu anlattı ve sen buna inandın ve sen kendini zenginliğe layık görmedin ve bu inanç bir duvar oldu. Bu inanç bir engel oldu. Bu inanç seni zenginlikten ayırdı. İkinci direnç, zorluk inancı. Zenginlik zordur. Bu da yaygın bir direnç. Çünkü sen etrafında insanların zenginlik için mücadele ettiğini gördün. Sen insanların zenginlik için ter döktüğünü gördün. Sen insanların zenginlik için yorulduğunu gördün. Ve sen şunu düşündün: Zenginlik zor olmalı. Çünkü herkes bunun için çok çabalıyor. Ve bu düşünce bir inanç oldu. Ve bu inanç senin gerçekliğini yarattı. Ve sen zenginliği zor buldun. Üçüncü direnç, suçluluk. Zengin olmak kötü. Bu derin bir direnç. Çünkü toplum zenginliği bazen kötü gösterir. Toplum zenginleri bazen kötü insanlar gibi anlatır. Toplum paraya bazen kirli demiş. Ve sen buna inanırsan sen zenginliğe bilinçaltında karşı çıkarsın. Sen, ben iyi bir insanım, bu yüzden zengin olamam dersin ve bu inanç seni zenginlikten uzaklaştırır. Dördüncü direnç, korku. Zengin olursam bir şey kaybederim. Bu gizli bir direnç. Çünkü bazı insanlar zenginlikten korkar. Bazı insanlar zengin olursam arkadaşlarım beni bırakır der. Bazı insanlar zengin olursam sorumluluklar artar der. Bazı insanlar zengin olursam mutluluğumu kaybederim der. Ve bu korkular direnç yaratır. Ve direnç zenginliği engeller. Ve şimdi sen tüm bu dirençleri bırakacaksın. Sen tüm bu inançları bırakacaksın. Sen tüm bu korkuları bırakacaksın. Çünkü hiçbiri gerçek değil. Hiçbiri doğru değil. Hiçbiri senin gerçek inancın değil. Bunlar sadece toplumdan aldığın programlar.
Bunlar sadece geçmişten gelen inançlar. Bunlar sadece eski enerji ve sen şimdi yeni enerji yaratacaksın. Sen şimdi yeni inanç kuracaksın. Sen şimdi yeni gerçeklik göreceksin. Ben söylüyorum çünkü kelimeler yaratır. Ve şimdi sen kabul sözlerini söyleyeceksin. Sen şimdi her direncin yerine bir kabul koyacaksın. İşte yeni sözler, ben zenginliği hak ediyorum. Bu yeni inancın. Bu gerçek inancın. Çünkü sen ilahi bir varlıksın. Ve ilahi varlıklar her şeyi hak ederler. Sen doğuştan zenginsin. Sen doğuştan bolluk içindesin. Sen doğuştan mucize içindesin ve sen bunu kabul ediyorsun. Zenginlik kolaydır. Bu yeni gerçekliğin. Bu gerçek gerçekliğin. Çünkü evren bolluk dolu. Evren zenginlik dolu. Evren her şey dolu. Ve sen evrenden alıyorsun. Ve almak kolay. Almak doğal. Almak basit. Sen sadece açılıyorsun. Sen sadece kabul ediyorsun. Sen sadece izin veriyorsun. Zenginlik iyidir. Bu yeni anlayışın. Bu gerçek anlayışın. Çünkü zenginlik bir araç. Zenginlik bir hizmet. Zenginlik bir hediye. Ve sen zenginliği iyi amaçlarla kullanacaksın. Sen zenginliği sevgiyle kullanacaksın. Sen zenginliği hizmet için kullanacaksın. Ve bu iyi, bu güzel, bu kutsal. Zenginlik bana güvenlik getirir. Bu yeni inancın. Bu gerçek inancın. Çünkü zenginlik özgürlük getirir. Zenginlik huzur getirir. Zenginlik mutluluk getirir. Sen zengin olduğunda sen daha çok sevgi verebilirsin. Sen zengin olduğunda sen daha çok hizmet edebilirsin. Sen zengin olduğunda sen daha çok mutlu olabilirsin. Ve sen bunu kabul ediyorsun. Bu sözleri söyle. Her gün söyle. Sabah söyle. Akşam söyle. Ve hisset. Her söylediğinde eski dirençler eriyor. Her söylediğinde eski inançlar dağılıyor. Her söylediğinde yeni gerçeklik oluşuyor. Enerji niyetle hareket eder. Ve şimdi sen enerjiye kabul niyeti göndereceksin. Sen enerjiye şunu söyleyeceksin. Enerji, ben tüm dirençleri bıraktım. Ben tüm inançları temizledim. Ben tüm korkuları sildim. Ve ben şimdi tam olarak açığım. Ben şimdi tam olarak hazırım. Ben şimdi tam olarak kabuldeyim. Ve sen bana zenginlik akıtıyorsun. Sen bana bolluk gönderiyorsun. Sen bana mucizeler getiriyorsun. Çünkü ben artık engellemiyorum. Çünkü ben artık bloke etmiyorum. Çünkü ben artık direnmiyorum. Bu niyet şimdi evrene ulaştı. Bu niyet şimdi bolluk kapılarını açıyor. Bu niyet şimdi senin için her şeyi düzenliyor.
Şimdi sana kabul meditasyonu vereceğim. Bu meditasyon Catharine Ponder'in en güçlü meditasyonlarından biri. Bu meditasyon dirençleri eritir. Bu meditasyon engelleri kaldırır. Bu meditasyon kapıları açar. Ve sen bu meditasyonu her gün yapacaksın. İşte meditasyon, rahat bir yerde otur ve gözlerini kapat ve nefes al. Derin, derin bir nefes. Ve nefes verirken tüm gerginliği bırak, tüm çabalamayı bırak, tüm direnci bırak. Ve şimdi hayal et. Senin önünde büyük bir kapı var. Bu kapı zenginlik kapısı ve bu kapı kapalı. Çünkü senin dirençlerin bu kapıyı kapatmış, senin inançların bu kapıyı kilitlemiş, senin korkuların bu kapıyı engellemiş. Ve şimdi sen bu dirençleri göreceksin. Kapının önünde karanlık gölgeler var. Bu gölgeler senin dirençlerin. Ve sen her gölgeye bakıyorsun ve her gölgeye şunu söylüyorsun: Seni görüyorum, seni tanıyorum ama artık sana ihtiyacım yok. Sen gidebilirsin. Ve söyledikçe gölgeler erimeye başlıyor. Karanlık dağılmaya başlıyor. Direnç yok olmaya başlıyor. Ve kapı yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Ve kapının ardından altın bir ışık geliyor. Parlak bir ışık, sonsuz bir ışık. Bu zenginlik ışığı. Bu bolluk ışığı. Bu mucize ışığı. Ve sen bu ışığa yürüyorsun. Sen kapıdan içeri giriyorsun ve içeride her şey altın, her şey bol, her şey güzel ve sen orada bir taht görüyorsun. Altın bir taht ve tahtta senin gerçek benin oturuyor. Zengin benin, bolluk içinde benin, mucize içinde benin ve sen ona yaklaşıyorsun ve o sana gülümsüyor ve sana şunu söylüyor: Hoş geldin, sen nihayet geldin, sen nihayet kabul ettin, sen nihayet açıldın ve şimdi ben seninle birleşiyorum. Şimdi biz birleşiyoruz. Şimdi sen zenginsin. Ve o an sen onunla birleşiyorsun. İki ışık bir oluyor. İki varlık bir oluyor. Ve sen tam olarak zengin benin oluyorsun. Ve şimdi nefes al ve gözlerini aç. Bu meditasyonu her gün yap ve her yaptığında daha derin gir. Her yaptığında daha fazla kabul et. Her yaptığında daha fazla açıl. Çünkü her meditasyon bir direnç eritiyor. Her meditasyon bir engel kaldırıyor. Her meditasyon bir kapı açıyor. Catharine Ponder bir gün bir kadınla karşılaştı. Bu kadın çok zengin olmak istiyordu. Ama çok da zenginlikten korkuyordu. Çünkü o, zengin olursam insanlar beni sevmez diye düşünüyordu. O, zengin olursam arkadaşlarımı kaybederim diye korkuyordu. O, zengin olursam yalnız kalırım diye endişeleniyordu.
Ve bu korkular onu zenginlikten uzak tutuyordu. Ve kadın Catherine'e geldi ve ona bu korkuları anlattı. Ve Catharine ona dikkatle dinledi. Ve sonra ona bir şey sordu. Peki sen gerçekten zengin olursan sen nasıl bir insan olursun? Ve kadın düşündü. Ve şunu söyledi. Bilmiyorum, belki kötü bir insan olurum. Ve Catharine gülümsedi ve ona şunu söyledi. Hayır, sen zengin olduğunda sen daha iyi bir insan olursun. Çünkü zenginlik sana özgürlük verir. Zenginlik sana güç verir. Zenginlik sana imkan verir. Ve sen bu imkanları sevgi için kullanırsın. Sen bu gücü hizmet için kullanırsın. Sen bu özgürlüğü iyilik için kullanırsın. Ve sen daha çok sevilirsin. Çünkü sen daha çok verirsin. Kadın bu sözleri duyunca bir şey anladı. Zenginlik onu kötü yapmayacaktı. Zenginlik onu daha iyi yapacaktı. Zenginlik ona daha çok sevme imkanı verecekti. Zenginlik ona daha çok hizmet etme gücü verecekti. Ve o gün kadın korkusunu bıraktı. O direncini bıraktı. O zenginliği kabul etti. Ve 3 ay sonra kadının hayatı muhteşem bir şekilde değişti. Para gelmeye başladı, fırsatlar çıkmaya başladı ve kadın gerçekten daha iyi bir insan oldu. Daha çok seven bir insan oldu. Daha çok veren bir insan oldu. Çünkü o artık zengindi ve zenginlik ona bu gücü vermişti. Bu senin için de geçerli. Belki sen de zenginlikten korkuyorsun. Belki sen de zengin olursam bir şey kaybederim diye düşünüyorsun. Ama şimdi bil, zenginlik seni daha iyi yapacak. Zenginlik sana daha çok güç verecek. Zenginlik sana daha çok imkan verecek ve sen bu gücü sevgi için kullanacaksın. Sen bu imkanı hizmet için kullanacaksın ve sen daha mutlu olacaksın, daha huzurlu olacaksın, daha bol olacaksın. Evren, niyetimi duy. Ben şimdi sana kabul afirmasyonları vereceğim. Bu afirmasyonlar dirençleri eritir. Bu afirmasyonlar engelleri kaldırır. Bu afirmasyonlar kapıları açar. Ve sen bu afirmasyonları her gün söyleyeceksin. İşte afirmasyonlar. Ben zenginliğe tam olarak açığım. Bunu söyle, her gün söyle. Çünkü açıklık kabuldür. Açıklık davet. Açıklık izin. Ve sen şimdi açıksın. Ben zenginliği kolaylıkla kabul ediyorum. Bunu söyle, her gün söyle. Çünkü kolaylık akıştır. Kolaylık dirençsizlik. Kolaylık mücadelesizlik. Ve sen şimdi kolayca kabul ediyorsun. Ben zenginliğe layığım ve hazırım. Bunu söyle, her gün söyle. Çünkü layık olmak hak etmektir. Hazır olmak kabul etmektir.
Ve sen şimdi hem layıksın hem de hazırsın. Zenginlik bana zahmetsizce geliyor. Bunu söyle. Her gün söyle. Çünkü zahmetsizlik evrenin işidir. Zahmetsizlik akışın halidir. Zahmetsizlik mucizenin yoludur. Ve sen şimdi zahmetsizce zenginleşiyorsun. Ben tüm dirençleri bıraktım ve şimdi tam kabuldeyim. Bunu söyle, her gün söyle. Çünkü bu gerçek. Bu şimdi, bu senin halin ve sen tam kabuldesin. Bu afirmasyonları söyle, sabah söyle, akşam söyle, gün içinde söyle ve hisset. Her söylediğinde bir direnç eriyor. Her söylediğinde bir engel kalkıyor. Her söylediğinde bir kapı açılıyor. Ben söylüyorum çünkü kelimeler yaratır. Ve şimdi sana son bir öğreti vereceğim. Bu öğreti şudur: kabul pasif değildir. Kabul aktiftir. Çoğu insan kabul etmenin hiçbir şey yapmamak olduğunu düşünür. Ama bu yanlış. Kabul etmek bir eylemdir. Kabul etmek bir karardır. Kabul etmek bir açıklıktır. Sen her gün zenginliği kabul etmeyi seçiyorsun. Sen her gün bolluğu kabul etmeyi seçiyorsun. Sen her gün mucizeyi kabul etmeyi seçiyorsun. Ve bu seçim aktif bir eylem. Bu seçim güçlü bir karar. Bu seçim yaratıcı bir açılma. Ve kabul etmenin pratik bir yolu var. Sen her gün zenginlik için hazırlık yapacaksın. Sen cüzdanını temiz tutacaksın. Çünkü temiz cüzdan para davet eder. Sen faturalarını düzenli ödeyeceksin. Çünkü düzenli ödeme akışı sürdürür. Sen paranı sevgiyle harcayacaksın. Çünkü sevgiyle harcama daha fazla para getirir. Sen paranı minnetle alacaksın. Çünkü minnetle almak daha fazla para çeker. Ve sen her gün sanki zaten zenginmiş gibi yaşayacaksın. Çünkü zengin gibi yaşamak zenginliği çeker. Enerji niyetle hareket eder. Ve şimdi ben sana son bir niyet gönderiyorum. Bu niyet şu: sen bugünden sonra zenginliğe hiç direnmeyeceksin. Sen bugünden sonra zenginliği tam olarak kabul edeceksin. Sen bugünden sonra bolluk içinde yaşayacaksın. Çünkü sen tüm dirençleri bıraktın. Çünkü sen tüm engelleri kaldırdın. Çünkü sen tüm kapıları açtın. Ve evren sana zenginlik akıtıyor. Şimdi akıtıyor, sürekli akıtıyor, sonsuzca akıtıyor. Şimdi son bir nefes al. Derin, derin bir nefes. Ve nefes alırken zenginliği al içine. Tam olarak al, hiç direnmeden al, tamamen kabul ederek al. Ve nefes verirken tüm dirençleri bırak, tüm şüpheleri bırak, tüm korkuları bırak ve hisset. Senin içinde bir açılma var. Muazzam bir açılma, sonsuz bir açılma. Ve bu açılma zenginlik açılması. Bu açılma bolluk açılması.
Bu açılma mucize açılması. Ve sen şimdi tam olarak açıksın. Tam olarak hazırsın. Tam olarak kabuldesin. Ben söylüyorum çünkü kelimeler yaratır. Ve son sözlerim şunlar. Zenginlik dirençle değil, kabulle gelir. Bu evrenin yasası. Bu bolluğun yolu. Bu zenginliğin sırrı. Ve sen bu yasayı öğrendin. Sen bu yolu gördün. Sen bu sırrı bildin. Ve sen şimdi yaşayacaksın. Kabul ederek yaşayacaksın. Açık kalarak yaşayacaksın. Direnmeden yaşayacaksın. Ve zenginlik sana gelecek. Kolayca gelecek. Neşeyle gelecek. Mucizevi şekillerde gelecek. Çünkü sen artık engellemiyorsun. Çünkü sen artık kabul ediyorsun. Çünkü sen artık tamamen açıksın. Yorumlara niyetini yaz. Çünkü her kelime bir enerji çağrısıdır. Senin niyetin evrene gittiğinde evren sana kabul enerjisi gönderecek. Evren sana açıklık frekansı gönderecek. Evren sana zenginlik gerçekliği gönderecek. Çünkü sen direnci bıraktın. Çünkü sen kabul ettin. Çünkü sen açıldın ve evren senin sesini duydu. Ve evren sana cevap veriyor. Zenginlikle cevap veriyor. Bollukla cevap veriyor. Mucizelerle cevap veriyor. Ve sen hazırsın. Sen açıksın. Sen kabul ediyorsun. Direnç gitti. Engel kalktı. Kapı açıldı. Ve zenginlik şimdi sana akıyor. Şimdi ve sonsuza kadar. Öyle olsun. Amin.